Evet, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Yine bir Steam hafta sonu indirimi oyun öneri videosu ile beraberiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalımın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oraya da gelirseniz sevinirim. Hadi oyunlara geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlarınızla beraber ya da 16 kişiye kadar online olarak oynayabileceğiniz CarX Drift Racing Online adından da anlaşılacağı üzere drift odaklı bir yarış oyunu. Birçok pist ve aracı bizlere sunan Racing Online %50'lik bir indirimle 12.50 TL. World War Z tek başına da oynanabilecek bir oyun olsa da asıl zevki co-op olarak çıkan aksiyon oyunlarından biri. Temel olarak Left 4 Dead serisine benzeyip işin taktiksel kısmında bir adım daha önde olan oyunda zombilerin istila ettiği şehirlerde üzerinize akın akın gelen zombi sürülerinin üstesinden gelerek ilerlemeye çalışıyorsunuz. World War Z %50'lik bir indirimle 30.50 TL. Deadfall Adventures, The Mummy ve de özellikle Indiana Jones'tan ilham aldığı belli olan bir FPS oyunu. Bir yandan mumya ve nazilerle yüzleşirken diğer yandan da karşımıza çıkan bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. Mısır'ın fırtınalı çöllerinden Kuzey Kutbu'na ve Guatemala'nın ormanlarına kadar yaptığımız yolculukta James Lee adlı bir maceracı ile yaklaşan Dünya Savaşı'nda avantaj elde etmek için antik bir eserin peşine düşen Nazilere karşı adeta köşe kapmaca oynuyoruz. Deadfall Adventures %75'lik bir indirimle 7.75 TL. Dövüş oyunları denince akla ilk gelen firmalardan biri olan SNK'in oyunlarında yer alan birçok kadın karakterin yanı sıra bu dövüş oyunlarındaki bazı erkek karakterlerin kadın versiyonlarını da içeren SNK Heroines'de karakterleri açabildiğiniz kozmetikler sayesinde kişiselleştirebiliyorsunuz. SNK Heroines %85'lik bir indirimle 11.55 TL. DuckTales Remastered orijinalinde 1989 yılında NES konsolları için piyasaya çıkmış olan macera ve platform oyununun 2013 yılında yenilenmiş grafikleriyle tekrar karşımıza çıkmış hali. Ülkemizde Varyemez amca olarak hatıralarımıza yer edinen Donald Duck ve yeğenleriyle maceralara atıldığımız DuckTales Remastered %75'lik bir indirimle 10.25 TL. Başından geçen bir dizi olay sonrası Dünya Savunma Kuvvetleri'ne karşı Red Faction adı verilen bir direniş grubunda yer alan Alex Mason'ı kontrol ettiğimiz Red Faction Guerrilla açık dünyası sayesinde bize Mars'ta oradan oraya koşturma şansı veriyor. Günümüzde bile çoğu oyunda yer almayan yıkım mekanikleri ile ön plana çıkan Red Faction Guerrilla 2009 yılında çıkış yapmış olmasına rağmen 2018 yılında remaster olarak tekrar boy gösterdi. Red Faction Guerrilla Remastered %80'lik bir indirimle 6.20 TL. Red Faction Armageddon'da bu sefer Guerrilla'da kontrol ettiğimiz Alex Mason'ın torunu olan Darius Mason kontrolümüze veriliyor. Para karşılığı birçok iş yapan Darius aldığı bir iş sonrası eski bir tapınaktaki gizemli bir kuyuyu yeniden açması ile uzun süredir uykuda olan şeytani bir varlığı serbest bırakmış olur. Mars'taki insan yaşamını tehdit eden bu varlığı ortadan kaldırmak tabii ki Darius'a düşer. Red Faction Armageddon %80'lik bir indirimle 6.20 TL.
Ghostwire Tokyo neden bu kadar eleştiri aldığını tam olarak anlayamadığım oyunlardan biri. Evet, belki bir başyapıt değil ancak gömülecek kadar da kötü bir oyun olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Özellikle benim gibi Tokyo'yu merak edenler ve Japon kültürüne ilgi duyanlar için gayet başarılı bir oyun. Hikayesi ve hikayenin sunumu da günümüz birçok oyunundan bence daha başarılı. Ghostwire Tokyo belki 539 TL verilip alınacak bir oyun değil ancak 177.87 TL'ye de gayet alınabilir. Hatta üzerine 82 TL daha ekleyip Deathloop oyununu da barındıran Deathloop artı Ghostwire Tokyo paketi bence çok daha mantıklı olabilir. İki oyundan oluşan retro FPS oyun serisi Project Warlock oyunları gerek görsel tarzları gerekse silah çeşitliliği ve akıcı aksiyonda olsun old school shooter oyun sevenleri muhakkak tatmin edecektir. Project Warlock Bundle %45'lik bir indirimle 57.56 TL. Düşmanlarına saldırmak için ruh kartlarını kullandığımız Neon White, aksiyonu platformla güzel bir biçimde harmanlamayı başarmış nadir oyunlardan biri. Cennette kalıcı olarak yaşama şansı için diğer iblis avcılarıyla mücadele eden White isimli bir suikastçıyı kontrol ettiğimiz Neon White %30'luk bir indirimle 129.50 TL. The Tarnishing of Juxtia her ne kadar bazı eksikleri olsa da 2D Souls oyunları seven arkadaşların ilgisini çekebilir. Birçok yönden türün iyi oyunlarından olan Blasphemous ve Death's Gambit'i andıran oyun tabii ki tam olarak bu iki oyun kalitesinde değil. Ancak fiyatları 200 TL bandına çıkan bu oyunlara bütçeniz yetmiyorsa The Tarnishing of Juxtia %70'lik indirimle 30.13 TL'lik fiyatıyla bir alternatif olabilir. Evet, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.